Hakan. Hakan taçı dışı kullandı. Murat Tercan vurdu, direkten döndü. İşaret geldi, Eray tek başına topun başında. Eray yerden vurdu. Savunmadan döndü. İkili pozisyon. Hakan gol! Solda Eray var. Eray'a doğru. Eray birebir oynuyor. Eray şut şansı. Eray sert vurdu, yerde Hakan. Eray'a doğru. Eray aldı önüne. Eray'dan pas. Karşı karşıya pozisyon. Mahsun son anda kurtarmaz. Ayakta kaldı Soner Gündüz. Vuruşu Mahir. İkili pozisyon. Verdi pasını. Diye baktım. Eray yerden sert vurdu. Sevgili rejiden dakika alabilir miyim? 12. dakika sevgili izleyenler. Orta geldi, Eray vurdu, gol! Paslaşarak kullanıldı korner. Gündüz Yılmaz vurdu üstten dışarıya. Yılmaz son çizgiye Coşkun ceza sahasında geri doğru çıkardı. Mahir yerde, yerden bir vurdu. Verdi pasını Mustafa Muzak! Yere duran Coşkun Ceylan ver pası Soner'e, Soner vurdu. Asfalta dışarıya gitti top. İşaret geldi, yerden vurdu. Top dışarıda. Başında 3 kişilik bir baraj görüyorum. Mahir barajı kurdurdu. Çağrı tek başına kaldı şimdi. Çağrı geliyor. Çağrı vuruyor yerde, gol! Kullanıldı. Eray yerde kaldı. Faul bekliyor. O noktada mı oyun devam ediyor? Soner Gündüz. Soner Gündüz'den çok iyi bir top Çağrı'ya doğru. Çağrı gol! Eray Koçan topun başında, işaret geldi. Ceza sahasında yerde kalan bir isim var bu arada Hakan. Bu arada Can da yere bıraktı kendini. Serbest vuruş kullanılacak şimdi. Eray geldi. Eray vurdu. Üstten dışarıya gitti. Murat Tercan tek kişilik barajda 3-2'lik üstünlüğü sürüyor Sokan ama şu aralar oyun kontrolü gerçekten Yatsan ellerinde gözüküyor ve gol bir tane daha. Gündüz. Sokak korner kullanacak. Hakan. Hakan köşe vuruş kullanıldı. Mahsun kalesinde değil. Yerde kaldı Murat Tercan. İlk yarının son anlarını oynuyoruz artık sevgili 3-3'lük beraberlik var. Eray yerde kaldı. Mahir. İsmail bu arada topu kaybetti. O noktada Coşkun karşı karşıya verdi pasını. Oldu gol bu gol. İşaret geldi. Serbest vuruş kullanılacak. Eray Koçan. Mahsun'da muazzam. Çağrı. Çağrı devam etti oyun. Coşkun çevirdi içeriye. Soner Akşin. Akşin indi içeriye, verdi pasını Eray'a doğru. Eray vurdu. Son anda savunma müdahale, oyun devam etti. Hemen kullanıldı bu. Oo, bu arada Eray, Erhan ikisi de yerde. Koçan geliyor, yerden vurdu. Mahsun iki pozisyon, bir karambol yerde kaldı. Mahsun sakatlık yaşıyor. Oyun devam ediyor. Bir de bakıyoruz. Şimdi durdu oyun. Şimdi durdu. Çok iyi bir pas orada Soner'den. Vuruş Coşkun ve kayarak müdahale. Soner'in müthiş.